Lüksüm geldiğini, lüks oynayayım. Ruhtayım. Dereceli girmedim. Malum olanlar belli. Sezon sıfırlanmasını bekliyorum. Yani biraz da sohbet edelim böyle. E, kazanma kaybetme şeyi yok ya burada.
Işığımı sakladığım yeter. Önce arkadaş olmaya çalışsak olmaz mı?
On, e, bu da geldi buraya da neyse. Hem böyle şey yapalım, dertleşelim, sohbet edelim. İşte benim hakkımda da sormuşsunuz. Ben normalde inşaat mühendisiyim.
Yakaladım.
Yani inşaat mühendisliği okudum.
Demacia'nın ışığı.
Zaten çok inek bir öğrenciydim ben. Lisede falan da öyleydim. Bütün mesela sınavlarda falan ilk otuz bindeydim. Bu Y G S, L Y S. Ama ondan sonra inşaat mühendisi oldum. Sonra şantiyede falan çalıştım. Ama şantiyede demircinin benden daha az çalışıp benden daha çok para kazandığını e, öğrenince falan artık dedim ki yani bu mesleğin hiçbir anlamı yok ki.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Yani o kadar saat çalışıyorsun. E, şantiyedesin, her şeyi, bütün sorumluluğunu alıyorsun ama kazandığın para para değil.
Gölgeleri def et.
Onun dışında e, ondan sonra şeydi, Trendyol'da çalışmaya başladım. E, o zaman aktif Instagram falan kullanıyordum ama onda bir süre sonra sıkıldım. Gerçekten bu sosyal medyadan, bu insanlardan, sürekli aynı şeylerin paylaşılmasından.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum.
Ondan sonra zaten sosyal medyayı tamamen kullanmayı bıraktım. Yani bazıları yazıyor işte Instagram'a istek attık kabul etmedim falan. Gerçekten çok e, bunaltıyor beni Instagram artık ya.
Gölgeleri def et. Bu yolda beraberiz.
Herkes birbirinin aynısı, herkes birbirinin kopyası olmuş. Sürekli estetik. E, herkes bir şeyler sergileme peşinde.
Başarabiliriz.
Ben aşırı bunaldım. Gerçek anlamda bunaldım. Onu da bıraktım. Sonra en son işte şey YouTube'da deneyeyim dedim. Zaten oyun oynamayı seviyordum. Böyle böyle işte şimdi YouTube'u deniyoruz. Ama bir şey vardı bende hep.
Seni koruyacağım.
Kafamı koyduğumu hep yaptım ya.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
O konuda şey yapıyorum. Çok hırslıyım yani o konuda. Azimliyim. Bakalım burada ne olacak? Nasıl bitecek? Bir zaten insanlar da şey diyor işte e, oyunla alakam yok. Sohbetin için izliyorum falan. O yüzden sohbet yayını olsun bu biraz.
Yolu aydınlatıyorum.
Hani sohbet videosu olsun.
Parılda.
Kazansak da kaybetsek de kötü oynayabilirim ya ben şu an. Hiç oyuna odaklanamadım.
Cam.
Yok ya, ulti de atamadım. Skill de tutturamıyorum. Mal gibi oynuyorum şu an ya. Çok şeye daldım, konuşmaya daldım. Beynim gitti. Neyse ya, bu maç da böyle olsun. Zaten ben kill falan da alamadım şu an. Hiçbir işe yaramayacağım. Belli oldu yani. Dakika bir de belli ediyor kendini.
Işığının götürdüğü yere git.
Bir daha deneyeceğim.
Yakaladım.
Yok abi, olmayınca olmuyor ya. Benim uyku saatim gelmiş. Şu an gece zaten dört.
Işıktan cesaret al.
Yatıp uyuyayım ya bu oyundan sonra.
Bu yolda beraberiz.
Onun dışında yani e, şu an üniversite okumanın da pek bir anlamı kalmadı.
Gölgeleri def et.
E, bölüm bitirmenin ya da ne bileyim ilk yirmi binde, ilk otuz binde olmanın hiçbir anlamı kalmadı yani.
Kimliğini asla inkar etme.
Ya diyorum ya, şantiyedeki e, ustalar bile senden daha fazla para kazanıyor. Sabahın yok, yani gündüzün yok, gecen yok, sürekli çalışıyorsun.
Işığın gücü.
Ama demek ki bizim kaderimizde de bu varmış yani.
Savaşı aydınlat.
Yapacak bir şey de yok. Bir şey de diyemiyorsun. Bu adam hep arkamdan geliyor, artık sıkıldım ya. Geri zekalı gibi. Skill de tutturamıyorum.
İnancını kaybetme.
Ölmüyor da, sürekli kaçıp gidiyor.
Gökkuşağı sever misin?
Bir kill alsaydım bari ya. Bütün takım kill aldı.
Gölgeleri def et.
Ben kaldım yani. Adam seriye bağladı yani. Şey gibi ya, G Ç L'in intikamı gibi. Bir daha deneyeyim şu bota. Yok abi, yine tutmuyor ya.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Ulti bile tutturamıyorum ben. Biraz dertlerinden bahsedince insan bu konuları konuşunca falan gerçekten morali bozuluyor yani. Şu an kendi kendimi düşürdüm.
Yakaladım ışıkları.
Öl ama artık öl yani. Ulti atamıyorum ki. on beş saniye. Zhonya bitireceğim direkt ya. Hatta yanlış ayakkabı aldım. Zırh almam lazım. Öyle işte, Instagram'da çok aktif değilim. Bu ben zaten teknolojiden de çok iyi anlayan bir insan da değilim.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Teknoloji özürlüsüyüm. Özürlüsüyüm yani. Bu Discord falan diyorsunuz. Ben o uygulamanın ne işe yaradığını hala anlamadım.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum. Seni koruyacağım.
Ya zaten full cansın. Niye sen hasarı sen ye yani. Niye önüme geçmeye çalışıyor ben anlamadım ki.
Parla.
Yani o yüzden Discord falan yok. Sadece burası var. Bir şey olsa yoruma yazın yani. Öyle başka bir yerden yazmaya gerek yok ki. Minyon atayım bari. Ulti tutmuyor. Yani bir şey o zaman yoruma yazabilirsiniz. Bir de şey diyorlar hani bu videoların kapaklarını falan yapalım edelim de.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Ne? Ya bence gereksiz yani.
Seni koruyacağım.
Şükür kill aldım ya. Kill aldım. Dakika altıda kill aldım.
Seni koruyacağım.
Mükemmel yani.
Yuva. Başarabiliriz. Asla unutulmayacak bir yer.
Ejder almamız lazım.
Orada kal.
Ben oyundan kopmuşum zaten ya. Şu an hiç oynayamıyorum da.
Yak. Uyku saati.
Neyse ama takım çok iyi.
Bu yolda
Bana gerek de yok zaten şu an oyunda. Ben şu an küçük minyon gibi takılayım etrafta yani. Büyük minyon bile değilim şu an. Ejder alalım bari de mid gidiyor. Mid'e gidelim. Sonra ejder'e gidelim.
İyi uykular.
Ama bu adam da yakalanmıyor ki ya.
Seni koruyacağım. Işıktan cesaret al.
Yani ulti atamıyorum. Atacağım yer de kalmıyor. Pozisyon da yok. Kill de alamıyorum. Mal gibi şu an.
Demasya.
Baksana yani. Ben ulti atacağım zaman adamlar canlanıyor, hareketleniyor yani. Sandan çıkıyor.
Yolu aydınlatıyorum.
Neyse kalkan atayım da bari asist alayım, ne yapayım. Kule falan at iteyim yani.
Düşmanı aydınlat.
Gerçek bir minyon gibi davranmam lazım. Baksana adam nereye gitti? Az önce orada uçak kaçak gitmiş yani.
Kendini aştı.
Onun dışında yok kötü oynuyorum. Bazıları yazıyor oyunda çok sinirleniyorum falan filan.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Abi oyun yani ya. Tamam bazen herkes sinirlenebilir de. Böyle oyunu hayatta yapmamak lazım bazen. Ya mesela ben şu an kötü oynuyorum yani.
Gölgeleri de
Bayağı kötü oynuyorum. Ne yapayım yani, oturup ağlayayım mı? Oyunumu sileyim.
Uyku seni
Bazen olur öyle şeyler, takmaya bile gerek yok ya.
kimliğini asla inkar etme.
Diyorum ya yani, şu ana kadar denemediğim iş kalmadı yani benim. Bakalım hangisi tutacak. Zaten tutunca da şey oluyor, bir süre sonra hevesin kaçıyor, anladın mı? Mutlu olmuyorsun. Mesela Trendyol'da da tutmuştu ama mutlu değildim.
İnancını kaybetme.
Bir de gerçekten ben artık sosyal medyadan o kadar nefret ediyorum ki.
Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Öldüm ben burada ya. Ne, nasıl vuruyor hayvan? Bu da geldi.
Işıklar.
Yok yani benim arkadaşlarım, takım arkadaşlarımdan ayrılmamam lazım ya. Tek başıma beni harcıyorlar burada. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama gerçekten sosyal medya insanları mala döndürdü ya. Mala çevirdi yani.
Şu an herkes sürekli fotoğraf çekme peşinde. Mesela bir yere gidiyorsun, herkes elinde telefon TikTok çekiyor. Yani o kadar bunaldım ki. Yani o kadar kötü ki yani şu an dönem. Ya ben bu dönemde yaşamak istemezdim ya. Şu an insanlar düşünmüyor, hareket etmiyor, ya kitap okumuyor. Herkesin şu an tek derdi takipçi kasmak.
Demacia'nın ışığı.
Böyle güzelliğin onaylanmasını beklemek.
Nereye gitsem ışık benimle.
Yani o yüzden hiç gerek yok. Hatta e, uzak durun yani. Sosyal medyadan gerçek anlamda uzak durun ya. Sadece zarar verir.
Seni koruyacağım.
Ben de bunu yani daha yeni yeni anlıyorum.
Savaşı aydınlat.
Bizim takımda beş A P yani. Mükemmeliz. Karşıda salak yani. Niye büyü direnci alsalar bizi yok ederler ama almıyor adamlar.
Işığın gücü.
Bak adam yine yok. Takımın güzelliğine baksana yani. Bu oyunda gerçekten şaka gibi ya. Çok güzel takım yap takım yaparsın, kaybedersin.
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Böyle saçma salak bir takımla oyun kazanırsın. O adam niye ölmüyor? Ben anlamıyorum. Benim hasarım niye yetmiyor ya?
Gökkuşağı sever misin? Parılda. Bu yolda beraberiz. Tüy yağmuru. Işığının götürdüğü yere git. Düşman bahane, sihir şahane.
Bir de şey oluyor mesela, e, e, güzel bir bir şey yazdığı zaman aa, kıza yürüme, kıza yavşama. Ya insanlar güzel bir şey yazdığı zaman illa ona yavşaması mı lazım? Yürümesi mi? Öyle mi anlamak lazım? Bu erkekleri de anlamıyor. Bunu en çok da erkekler yapıyor aslında. Sonra kızlar kendini şey gibi hissediyor diyor. Ha, bulunması Hint kumaşı falan. Yapma abi, siz yapıyorsunuz.
Gölgeleri yak.
Adam demiş ki eline sağlık, çok güzel oynamışsın. Kıza yavşama. Ne alakası var şimdi bununla bu kelimenin? Hani nasıl bağdaştırıyorsun? Ya ben kendim için söylüyorum. Başkasını yaptığınız zaman ondan sonra bulunmaz Hint kumaşı gibi davranıyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Siz yapıyorsunuz. Biri güzel bir şey söylediği zaman onu başka yönleri çekiyorsunuz. O da değişik.
Seni koruyacağım.
Ve bazı insanlar var sadece kötü yorum yapıyor. Direkt kötü yorum yapıyor. Hatta benim e, spamlara düşüyor direkt.
Işığa kapıl.
Keşke ulti atsaymışım ya. Hani bu nefreti ben de anlayamadım.
Yolu aydınlatıyorum.
Diyorum ya, gerçekten anlayamadım yani. İnsanlar nefretle dolmuş. Ben yine mi öldüm? Vallahi yine öldüm ya.
En stratejik kaş.
Yamyamlar ya, yok ettiler beni. Baksana benim yanıma gelen adam da öldü. Demek ki sıkıntı bende, bu oyun oynayamıyorum ya. Değil mi? Yani kötülüğün de anlamı yok şu an. Ve ben şimdi kötü yorum yapsam ne? Yani tamam yaparsın ama güzel oynayamamışsın diyebilirsin. Yani güzel oynamıyorsun da diyebilirsin. Oyunu sil, salak, kolsuz. Yani gerçekten bence bunlar bir öfke ve nefret sorunu. Ve bunların da çoğu sosyal medyadan kaynaklanıyor. Herkes şey sanıyor, mükemmel hayatlar yaşıyorlar. Herkes iyi, ben kötüyüm. Herkes mutlu, ben mutsuzum. Ama öyle değil işte hayat. Ama anlamıyorlar yani. Mesela bu bilince daha varamamış insanlar var. O da acı verici yani. Bilmiyorum ya, ben bu döneme ait hissetmiyorum. Gerçekten hissetmiyorum yani.
Sihri sevmeyenler zaten kördür.
Bu kadar kötülük, nefret, öfke.
Nereye gitsem benimle.
Neden yani? Gideyim de biraz minyon iteyim ya. Biraz da sohbet yayını olsun dedim, böyle dertleşelim falan. Çünkü oyun gitmiş benim. Benim kolum da gitmiş. Beynim de gitmiş. Şu an hiçbir şey kullanamıyorum yani.
Beraberiz.
Mesela ben kendime dalga geçebiliyorum yani. Tamam evet kötü oynuyorum diyebiliyorum. Bunu illa birilerinin kolsuz, oyunu sil demenize gerek yok. Ha dediğiniz zaman da ben zaten şey değilim yani, oturup aa bana kolsuz dedi diye ağlamıyorum, üzülmüyorum da. Ben sadece bu yorumları yapan insanlara üzülüyorum.
Gökkuşağı sever.
Bana bir şey olmuyor yani. Siz kendinizi daha da kötü hissediyorsunuz. Ben bir kere oyunda birine şey yazmıştım, sinirlenmiştim yani. Ee, ondan sonra ben kendim, kendimi kötü hissettim yani. Belki kötü bir dönemden geçiyor. Belki kötü bir şey oldu.
Aşmalıyım. Seni koruyacağım.
Morali bozuk. Yani bunlar olabilir ya. Aslında ben o yüzden artık şey yapmaya başladım ya.
Bütün ışıltılar
Yani oyunda e, insanlara karşı çok tepki göstermemeye başladım. Çünkü her şey olabilir. Geçen ben oyun oynarken kargo geldi yani. Oyunda iki dakika A F K kaldım, yemedim küfür kalmamış. Yani belki bir şey oldu lan. O an belki kalp krizi geçirdim. Allah korusun da. Belki başıma bir kötü bir şey geldi. Niye insanlar sürekli bunu kötü şey yapıyor ki? Yani vicdan duymuyorlar. Vicdan azabı çekmiyorlar. İnsanların vicdanları körelmiş.
beraberiz.
Ben ejder alayım, baron alayım, bari bir şey alayım ya.
Dünya yeterince
Canavar kesme.
gölgeleri def et.
Öyle yapayım yani çünkü şu an hiçbir şeyim yok. Berbat oynuyorum. Skill tutturamıyorum. Ulti dahi tutturamıyorum.
İnkar etme.
Şu an sadece küçük minyon gibiyim.
Bir de şey diyor işte takma, şöyle yapma falan. Arkadaş takmıyorum. Gerçekten takmıyorum. Ben sadece e, anlatmaya çalışıyorum olayı. Hani üzülüyorum, ağlıyorum değil olay.
Yeterince karanlığa
Hani mutsuzum, niye böyle yazıyorsunuz falan da değil. Ya da şey de yapmıyorum. Ne olur kanalıma abone olun, al, olun, yorum atın, beğeni atın da hani yalvarmıyorum da. Bazıları da diyor işte günde bu kadar video atma, izlenmesi düşük olur falan. Ya benim beş kişi izlesin, beş kişi izlesin, ne yapayım yani? Ben istediğim kadar da atarım. Hani onu ölçmem. Bir tane atayım, iki günde bir atayım, üç günde bir atayım. Hani ben o kafada hiçbir zaman olmadım. Ya sadece takipçi ya da insanlar için oynamadım yani. İzlemek isteyen izlesin. İstediği kadar izlesin. Ben istediğim kadar atayım. Hani bunun bir ölçütü olmamalı bence. Bakalım ne kadar kötü oynamışız. beş, beş A P. Yani rezalet.